geldi CHP kanadından Özgür Özel'den ee, sizinle ilgili e, seçim zamanında neredeydi diye bir soru sordu. Bu konuda özellikle bir cevap almak evet, istedim. Artık bu soru taş devri sorusu oldu. Cirağlı taş devri bir sorusu. Ama yine de cevap vereyim. Özgür Özel o zamanlar çıraktı. Bu bana ait bir söz değil. Engin Altay'a ait bir söz. Engin Altay grup başkan vekiliydi. Engin Altay Özgür Özel için benim çırağımdı dedi. O zaman birincisi ustasına sorsun nerede olduğunu. Ben ustasıyla beraberdim. Sivis Otel'deydim. CHP'nin grup başkan vekili Engin Altay'la birlikteydim. Yanımızda 50 kişi vardı. Çıraklar o günleri hatırlamıyorsa ustasına bunu sorabilir. Birincisi bu. Ama ben ona şunu söyleyeyim. Ee, sen o zamanlardan daha demleneceğin belliydi Özgür Özel. Sen o zaman benim seçimi kaybettiğim HDP'nin barajı açtığını görünce ayakların tavana vurarak sevinç çığlıkları attığını cümle alem biliyor. Onun için daha fazla konuşmak istemiyorum. Yani İstanbul Belediyesi'nde DEM Partisi'ne grup kurdurmakla meşgulsünüz. bak Özgür Özel, bırak o iş o günleri. Geçmişi fazla karıştırma. CHP'nin sisteminin çöktüğünü hepimiz biliyoruz. Bana bilgi veremediklerini, sistemle ilgili, sonuçlarla ilgili bana bilgi veremedikleri için ben de ikinci tura kaldık mı, kalamadık mı bilmediğim için ortalığa çıkamadım. Sayın Engin Altay'la bunu defalarca konuştum. Kendisinin de açıklamalar ne olduğunu biliyorsun. Bak İzmir'i kaybeden CHP Genel Başkanı olur. Dikkat et. Dikkat et. Ben sana bu kadar uyarayım. Başka da bir sözüm yok. <laughs>